Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba arkadaşlar. Mini Kent'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün hepiniz nasılsınız? Ben de iyiyim. Birazcık rahatsızım ama yine de çok iyiyim ve keyifliyim arkadaşlar. Ve siz sevgili arkadaşlarımla gerçekten harika vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bugün de çok güzel bir etkinlik hazırladım sizin için sevgili arkadaşlarım. Ve bugün yün ipten harika resimler yapacağız birlikte. Hem de kendi çizdiğimiz resimleri yapabileceğiz arkadaşlarım. Bunun için neler gerekiyor size göstereyim. Bakın, bir tane yün ipim var ve bir de tükenmez kalemin sadece gördüğünüz gibi içi boş haliyle şöyle bir kalemim var. Ve bu kalemin içine istediğiniz renkte bir ip geçirebilirsiniz. Ve şimdi bu iple, yani bu kalemle güzel bir resim yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Önce kolay bir çizim yapayım hemen ve o çizimin üzerine de bant yapıştıracağım. Ve ipimi o bantın üzerinden geçirdiğimde harika bir resim olacak. Şöyle hemen çizeyim. Mesela bir zikzak çizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir zikzak çizdim. Sonra da çift taraflı bantımı bu zikzakların üzerine yapıştıracağım. Onu da şöyle yapacağım. Evet, her tarafına yapıştıracağım. Sonra bu zikzakların üzerinden geçeceğim. Her tarafına bant gelmiş olması lazım. Evet, şu anda birazcık boşluk oldu ama hiç boşluk olmayacak. Her tarafına çift taraflı bantı yapıştırıyorum. Şimdi Şimdi bu bantları açalım ve kalemle üzerinden geçeceğiz. Evet, bu bantları açarken de şöyle dikkatli bir şekilde açalım. Hemen diğerini de. Ve değişik resimler. Ben şimdi zikzak yaptım ama farklı resimler de yapabiliriz. Mesela kalp, yıldız, bulut, başka şapka da yapabiliriz. Ve böylelikle istediğiniz resme ve istediğiniz ip rengiyle birlikte şekil verebilirsiniz. Evet, sonuncu bantımızı da açıyoruz. Şöyle yapalım. Bir de bu taraftan bakalım. Evet, bu bantları açmak birazcık zor arkadaşlar ama hemen açacağız. Evet. Tamam, ben şöyle göstereyim size. Bu üçüncüyü açamadık. Hemen ipimizi kalemimizden şu şekilde geçiriyoruz. Evet. Ve sonra da tamamen çıktı. Şimdi bir daha yapıyoruz. Evet, bir kez daha ipimizi kalemin içinden güzelce geçiriyoruz. Bu ip biraz kalın ama daha ince bir iple de yapabilirsiniz. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda kalemin ucunda bir tıkanıklık oldu. Bence ben bunu düzeltene kadar siz bir çizgi film izleyin isterseniz. Ben de hemen bunu düzeltip resim yapmaya devam edeyim.
Activated. Daddy finger, daddy finger, where are you?
Mommy finger, mommy finger, where are you?
Here I am, how do you do? Has anyone seen my oil? Has anyone seen my oil?
Brother finger, brother finger, where are you?
Here I am, how do you do? Where is my heart? Where is my heart?
Sister finger, sister finger, where are you?
Here I am, how do you do? Password protected. Password protected.
Baby finger, baby finger, where are you?
Here I am, how do you do? Dance, dance, do the robot dance. Dance, dance, do the robot dance.
Happy family, robot family, where are you?
Here we are, here we are.
Authentication code accepted.
How do you do? Am I human? It's time to reboot.
Evet arkadaşlar, az önce kalemin ucu gitmişti ama şu anda ipi yakaladım. Hemen göstermek istiyorum. İpi geçirdik ve şimdi adım adım şöyle gördüğünüz gibi bu kalem yardımıyla çizgilerin üzerinden gidiyorum. Evet ve böylelikle ip yapışmış oluyor ve gördüğünüz gibi resmim de böylelikle ortaya çıkıyor. Evet, şimdi zikzak yaptık. İkinci resim olarak da bir daire yapacağım arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Gerçekten bu etkinlik harika bir etkinlik. Yaparken çok keyifli oluyor. Önce çiziyoruz. Şöyle daire çiziyorum.
Hatta gördüğünüz gibi şu şekilde ve sonra yine bantımı yapıştırıyorum. Aynı şekilde ve bantın üzerinden tekrar ipimi dolaştıracağım ve o zaman da yine aynı deseni vermiş olacağım. Hatta dediğim gibi ben şu anda tek bir ip, hatta karışık bir renk kullanıyorum ama siz istediğiniz renkle de yapabilirsiniz. Ve devam ediyoruz. Evet, yapıştırma işlemine devam ediyoruz. Ve büyük bir daire yapmış olacağım. Ve dediğim gibi arkadaşlar çok farklı resimler de yapabilirsiniz. Sizin kendi çizdiğiniz resimler de olabilir. Evet, çok dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum. Ve her tarafına, evet, her tarafına dikkatli bir şekilde koymaya çalışıyorum. Sonuncuyu da koyalım. Evet. Şimdi çift taraflı bant olduğu için diğer tarafını açıyoruz. Çıkartıyoruz. Evet, diğer tarafı yapışkanlı ve gerçekten de harika resimler ortaya çıkıyor. Sanki arkadaşlar iple bu işlemi yaparken dikiş dikiyormuş gibi hissediyorum kendimi gerçekten de. Harika bir etkinlik. Ve bu ipi yaparken arkadaşlar biliyor musunuz aklıma ne geliyor? Aklıma Rahav adında bir kadın geliyor. Çünkü bu Rahav adındaki kadın Yeruşalim'deki insanlara yardım etmek için iki tane casusa yardım etti ve o casuslar da yardım eden kadının kim olduğunu anlamaları için evin bir kenarına ip bağlamalarını istediler. Ve bu ipin rengi de kırmızıydı arkadaşlar. Ve kırmızı renkte bir ip bağladığı zaman onun kim olduğunu anlayacaklardı ve o kadını da kurtaracaklardı. Birazdan Tanrı sözünde bunu öğreneceğiz. Rahav neler yaptı ve nasıl yardım etti?
Bunu göreceğiz ve o yüzden ben de bu iple ilgili etkinliği yaptığım zaman aklıma bu hikaye geldi. Evet, sonuncu yapışkanı da açıyorum. Şimdi arkadaşlar, dairemiz hazır. Yine aynı kalem ve iple şuradan başlayarak ben devam edeceğim. Bakın, yapışkan olduğu için evet, her yerine yapışıyor ve döndüre döndüre kalemle resmimi çizmiş oluyorum. Bu arada ipin de bu şekilde kalması lazım. Kesmemeniz gerekiyor ipi. Ve devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Daireden döndüre döndüre gidiyoruz. Gerçekten de çok güzel. Bununla ilgili bir resim yapmak bence çok daha da iyi olur. Evet. Harika. Ve dairemi de bu şekilde gördüğünüz gibi tamamladım. Sadece ip, kalem yardımıyla ve tabii ki bant yardımıyla ikinci resmimi de tamamladım. Evet, harika. Bence bir tane de arkadaşlar resim yaparız birazdan. Ama şimdi gelin Tanrı Sözü'nde bugün bahsettiğim gibi Rahav'ın hikayesini izleyelim bakalım neler olacak. <coughs> Evet, bu Rahav arkadaşlar. O Yeşu ve askerlerine yardım etti ve o Eriha kentinde yaşıyordu. Rahav aslında biliyor musunuz o çok iyi şeyler yapmıyordu. Kötü birisiydi ama sonra iyi olmaya karar verdi. Çünkü Tanrı'nın kim olduğunu ve nasıl neler yaptığını öğrenince iyi biri olmaya karar verdi. Ve bu da Yeşu arkadaşlar. Yeşu iki tane adamını Eriha kentini araştırmak üzere gönderdi. Ve orada neler olduğunu görmelerini istedi. Orada kaç kişi var, neler yapılıyor. Ve sonra Rahav adındaki bu kadının evine saklandılar.
Sonra biliyor musunuz orada bulunan kral iki tane casusun ülkelerine girdiğini öğrendi ve hemen onların bulunmasını istedi. İşte o iki tane adam da Rahav'ın evine saklanmıştı ve askerler direkt Rahav'ın evine gelip burada iki tane adam varmış diye sordular. Ama Rahav onları saklamıştı. Buyurun gelin bakın, burada öyle kimse yok dedi. Ve askerler içeriye girmediler. Çünkü onları Rahav saklamıştı. Ve bulamazlardı da zaten. Sonra Rahav onlara nereden kaçmaları gerektiğini söyledi ve onlara yol gösterdi. Onlar da arka camdan kaçarak Rahav'ın onlara tarif ettiği yoldan kendi ülkelerine gittiler. Ve askerler Rahav'a kırmızı bir ip bağlamasını söylediler. İpi gördüğünde bileceklerdi ki Rahav bu evde ve onu da kurtaracaklardı. Ve sonra kendi ülkelerine gidip Yeşu'ya olan biteni anlattılar ve bu kadının onları nasıl koruduğunu, her şeyi anlattılar Yeşu'ya. Ve artık Yeşu da çölde kalmaktan sıkılmıştı ve Eriha kentine girebileceklerini çok iyi biliyorlardı. Ve artık bu kadına da, yani Rahav'a da yardım edeceklerdi. Evet, bu kadın önceden kötü birisiydi ama sonra kendisi iyi olmaya karar verdi. Ve biliyor musunuz, Tanrı'nın yaptıklarını duyunca gerçekten diğer insanlara bunun için yardım etti. Tanrı'nın onlara nasıl yardım ettiğini çok iyi biliyordu ve o da onlara inanarak onların kaçmasına her türlü şekilde yardım etti arkadaşlar. Ve ben de bu ipi gördüğüm zaman aklıma bu hikaye geldi. Çünkü o ip sayesinde Rahav'ın hangi evde olduğunu bildiler ve Rahav'ı da kurtardılar. Evet arkadaşlar, hikayemiz böyle. Yani Tanrı'ya güvendi ve iman etti ve yardım etti. Böylelikle kendisi de kurtuldu. Ev halkı da kurtuldu. Hiçbiri zarar görmedi. Arkadaşlar bir tane de resim yapalım ister misiniz? Hemen hızlıca bir tane resim yapalım ve sonra Şöyle hızlıca bir tane resim yapalım iple ilgili. Sonra da süremiz azalıyor. Bir tane şapka yapacağım. Şöyle. Evet. Şapka yapıyorum hızlıca. Bantları da sıkıca yapalım. En azından resim olarak da nasıl yapılıyor bu işlem görmüş oluruz. Bu sefer şöyle yapalım. Çok fazla koymadan bantımızı, evet, şapkamızı da yapmış olalım. Ve dediğim gibi istediğiniz resimleri siz de çizebilirsiniz. İnternetten çıktı da alabilirsiniz ve böylelikle istediğiniz resmi güzelce yapabilirsiniz. Hemen açıyorum bantlarımı. Evet. Bakalım şapkamız nasıl olacak? Bunu da yapmış olalım. Tamam, şimdi hemen hızlıca yapalım bakalım. Evet. Şapkamızı yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Evet, az yapıştırdığım için gördüğünüz gibi şapkayı da yaptık. Harika oldu sevgili arkadaşlar. Gerçekten bunu mutlaka deneyin evde, siz de çok seveceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ve süremiz de doldu. Size veda etmem gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Tekrar görüşünceye kadar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostu.
Musun sen? Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.